Bu deprem felaketinden etkilenen tüm vatandaşlarımıza ve ülkemize bir kez daha geçmiş olsun diliyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Başkanım, bizlere kardeşlik yaptığınız için, hemşerilerimize kardeşlik yaptığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun diyoruz biz de. Allah böyle bir afeti tekrar bizlere yaşatmasın diyorum.
Biz bugün anılarımızla, sıkıntılarımızla üzüntülü bir gün geçirecektik. Ama Genç Uşak topluluğunun bu şekilde bir etkinlikle bize destek vermesi, destek olması hem bizim için hem çocuklarımız için çok mutluluk verici oldu. Biz e, Genç Uşak topluluğuna, Uşak Belediyesi'ne, belediye başkanına çok teşekkür ediyoruz.
Eğlendik, güzel vakit geçirdik, yüzlerini boyadık. Anlatılmaz ya, çok güzel bir duyguydu biz benim için de.
Bugün e, bu depremin birinci yıl dönümüydü ve ben bunu yerinde yaşayarak e, öğrencilerle bir araya geldim. Onlarla bir nebze de olsa yüzlerinde bir tebessüm oluşturabilmeye uğraştım.